Selamlar. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. on dört Ocak Salı bugün. Akşam beş buçuk civarı. Ekelerimizi attık. Yıldız kuşumuz içeride. Meteor kuşumuz da galaksi kuşumuz var. Yıldız kuşumuzun annesiyle meteor kuşumuz var. Onlar nefes yiyoruz. Onları bir hafta sonra yeni attık. Önemli gelişmeler var. Ee, ağaç, havalar yağışlı, soğuk geçiyor. Bu mevsimde de yavru alamıyoruz bir türlü. Kümese ışık da verdik. İzolasyonumuz var. Kümesimiz içinde köpük var. Ee, izolasyonumuz var. O S B'miz var. Ama buna rağmen ışık olduğu halde yavru ölümleri oluyor. Videoyu biraz donduracağım arkadaşlar. İçeri ışık da verdik. Ne yaptıysak da olmadı. Yıldız kuşumuzun geçen hafta bir yavrusu öldü. Soğuktan öldü. Geldiğimde buz gibiydi. Az önce geldiğimde de diğer yavrusu öldü. Sabah sağlamdı, hiçbir şey yoktu. Bakın samanı falan var. İçerisi kuru güzel ama yıldız kuşumuz çoğu zaman onun üzerine oturdu. Korudu ama olmadı. Geldiğimde buz gibiydi. Ölmüştü. Yeni ölmüş. Biri beyaz, biri Arap'tı. Kocaman kocaman kuş ölmüştü. Olmadı, tutmadı. Soğuktan öldü. Yani ne yaptıysam, ne kadar tedbirini alsam da olmadı. Soğuktan öldü kuşlar, yavrular. İçerisi yani nemi korumak için e, çabaladım. O kadar da bakın bu buralardan nem almasın diye ekstra saçağı uzattım. Gece iki kere, üç kere, iki kere gelip bataryayı değiştirdim. Sürekli batarya böyle gece gündüz açık bıraktım. Işık verdim içeri sürekli ama fayda etmedi. Sabah hiçbir şey yoktu yavrunun, geldiğimde, az önce geldiğimde ölmüştü. Öbür yavru da öyle birdenbire gitti. Ömürleri o kadarmış. Olmadı. O yavrular benim için önemliydi ama olmadı. Ama içimde bir ses vardı. Hissediyordum. O yavruların da öleceğini hissediyordum. Biliyordum öleceğini. Bunlar biraz kanat çalıştırsın, bir haftadır içerideler. Doğru düzgün bir yavru almak nasip olmadı yıldız kuşumuzdan. İki tane yavrusu var elimizde. Bir tane bizde, bir tane Mustafa Boran'da. Zaten genelde öyle olur arkadaşlar. Yani en iyi damızlığınızdan genelde pek yavru alamazsınız. Ne kadar üstüne düşerseniz düşün ya, bir tane iki tane bir türlü alamazsınız. Olmuyor yani.
Elimde olsa evimin içinde besleyeceğim onu yani. Evin içine alacağım. Evin içinde besleyeceğim. Bir tane kaçak geldi şurada. Evin içine götürüp besleyeceğim. Yani neredeyse. Yeni yumurtalar var. Yeni eşlemeler var. Ümidimiz onlar. İlla yıldız kuşumuzdan olacak diye bir kaydı yok. Ondan bir tane var elimizde şimdilik. Allah kuşumuzu gönderdim. Arap kuşumuzun kardeşi Allah kuşumuzu. Burada çatıya matıya gitti birkaç kere. Onu onu verdim, onu gönderdim. Uğraşamam ben öyle. Başka yerden kuş istemiyorum. Bunları da çıkaralım. Onlar da bir hava alsınlar. Gel hadi gel gel. Yıldız kuşumuzu boşu boşuna şişirdik burada. Önünde sürekli yem bıraktım burada. Daha yavru almayacağım zaten. Folluğu molluğu bunları çıkaracağım. Onun burada bir tane yavrusu var zaten. Martılar kuşlarımızı kovalamış. Evet. O yüzden yukarı vermişler onlar. O, buraya atım yapmaya çalışıyorlar ama martılar bırakma. Aferin sana oğlum. Martılar nasıl yazılıyor bakın. Hayır kızım, hayır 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 hayır. Hayır. Aşağı düştü resmen. Gel oğlum sen de. Bunları bayağıdır çıkarmıyorum dışarı o yüzden. Yağmur çamur çıkaracağız dedik. Bir tane de bir tanedir. Elimizdekiyle yetineceğiz. Bir tane var çok şükür, o da bayağı iyileşti. Sağır kalmazsa bunu uçuracağız. Kuşumuzun bu yavrusunu. Yok, o canlı maşallah. Çok yemli, uçamıyor şu an. Önünde sürekli yem bıraktığım için yemli. Acıktı mı oğlum? Meteor kuşumuzda, galaksi kuşumuzdan yeni yavru yumurta aldık iki tane. Onlara folluk koydum. Onlara bir bakalım.
Bunlara bir bakalım. Bismillah diyelim. Bunları orta folluğa aldık. Orta folluğa uygun gördük. Oradan bir yavru almaya çalışacağız. İlk iki yavrusu tutmadı. Onlar da birdenbire. Bu, bu aylar kritik arkadaşlar. Bu tamam eşleşme ayları, yavru yumurta ayları ama olmayabiliyor yani. Nem oluyor vesaire oluyor. Çatıya kümes yapacağız. Yağmur çamur bırakmadı, yapamadık. Geç kaldık biraz. Orada var yumurtamız. Bakalım. Burada var. Ee, bu meteor kuşumuzun eski eşi. İki tane yumurtası var. Yıldız kuşumuzun öz kardeşi beyaz olan kuşumuzla eşleştirdik. Ondan iki tane yumurta var. Oradan deneyeceğiz. Yıldız kuşumuzun kardeşiyle beyazla eşleştik onu. Burada da bir yumurta var. Bu da yıldız kuşumuzun kardeşi Deli Dumrulumuzun çakmaklı eşi var. Ondan yumurta. Dün bir tanesi kırılmıştı bu yumurtaların. Geldiğimizde. Burayı temizledim. Bir tanesi kalmış. Yumurtanın biri kırılmıştı. Herhalde bir kavga olmuş orada orada. Bir şeyler olmuş. O yumurtanın biri kırılmış. Ne olduysa. Bir itiş kakış bir şeyler olmuş herhalde. Muhtemelen o yüzden öyle olmuş. Dişiler bazen öyle kavga ediyorlar muhtemelen. Bir şeyler olmuş. Gelin bakalım. Bunları çıtır bir ufaktan böyle ufak bir kovalayalım. Biraz kanatlarını çalıştırsınlar diğer kuşlar. Böyle ufaktan ufaktan. Ay yemlesin. Ay maşallah. Şu beyazımızı kovalayalım. Bu yavruları bunu kovalayalım. Bunlar da şiştiler iyice. Haydi bakayım. Hepsi şişmişler. Nefessizler. Hadi size. Aa, gel kızım gel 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 hadi be. Aa, yıldız kuşumuzu kaldırdık. Gel kızım gel ya Allah aşkına ya. Kursandayım. Gel tamam gel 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 gel. Ben uzaklaşmam lazım. Uzaklaşmam lazım.